Herkese merhabalar, ben xacrover. Ixion'un yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. En son nerede kaldığımızı inanın hatırlamıyorum. Oturup çalışmadım da ama ne yapacağız? Sektörlerimize düzenleme yapacağız. Buradaki böcek çiftliklerini yok edeceğiz. Evleri yok edeceğiz ve buraya artık bu evlerden döşemeye başlayacağız. Şu andaki durumumuz bu. Güvenimiz %100, gövde bütünlüğümüz iyi durumda, problem yok. Sadece demirimiz az. Kargo gemilerimiz hazır. Demir gelsin. Bir yandan da buradan şunları da kullanmak istiyorum açıkçası. Silisyum, karbon getirerek çalışma şartları çok yoğun dedin. Neyi yok edelim? Burada yok edecek bir şeyimiz yok. Ama buz getiremiyoruz. Bu da tarlaların durmasına sebebiyet verecek. Bu da sıkıntı bir durum. 4x4'ten burayı donatabiliriz. Sıkıntı yok. Ama bunu buraya yapamıyoruz. Bunu yıkacağız bu arada. Aşağıya atacağız bunu da. Şimdi bakıyorum. Öncelikle şunları yıkalım. Ya da öncelikle evleri mi yıksak? Öncelikle bir evleri yıkalım. Tamam. Şunları bir yıkacağım. Yiyecek üretmeye devam etsinler. Evsiz 60 kişi var. Okeyiz. Sıkıntı yok bunda da. Şu anda durumumuz iyi. Bir şuraya bakacağım. Demir. Demir burada hiç kullanmaya gerek yok. İnsanların güveni 3. sektörde düşük. 1 ve 2'de de sınırlı aslında. O yüzden bir an önce istikrar binaları da yapmam lazım. Bir yandan da araştırma gemilerimize bakacağım. Ne durumdayız? Tamam. Bu güzel. Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Ben görev falan vermedim. Kal burada. Derin teknoloji dedi. Şeytana git. Yok ya da 100'e git. 100 daha yakın bize. Prop atalım birkaç tane de. Yakınlarımızda var mı güzel bir yer? Şuraya atalım mesela. Elektrik durumumuz fena değil. Şeyimiz bitiyor. Polimerimiz bitiyor. O yüzden karbon ve silisyum da getirmek lazım. Buzumuz hiç kalmadı. Buz getirmemiz lazım acil. Şöyle yapacağım. Biri komple buzcu olsun. Bir demirci olsun. Birisi de karbon ve silisyum getirsin.
A probe has completed its scan.
Araştırmamız ne durumda? Yosun çiftliğini henüz araştıramadık. Bu da sıkıntı yaratacak bize.
An accident has occurred in the Tiqqun A violent strike has started on board the Tiqqun.
Şunları da yıkarlarsa Tiqqun ne oldu? Taykun'a
A science ship has arrived at its destination.
nereye getirmiş? 185'e getirdik. Derin dalış aparatı dedi. Tamam, buraya değil o zaman. Şeytan da bizim gideceğimiz yer. Burada 160 lazım. Bunu şu an yapamam. Bir prop daha göndereceğim hemen. Haydi oğlum, şunları öncelik. Aa, bunların yollarını yıktık tabii. Şunu düzeltelim. Gövde bütünlüğü açısından. Sektör 1'de bir ihtar var dedi. Ne burası? Ya siz de neden ağlıyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum ya. Nüfus. Buraya hemen bir hücre bölümü hazırlayacağız.
A probe has completed its scan. A science ship has arrived at its destination.
Tamam, orada kalabilirsin. Problem yok. Yeni bir probe göndereceğim. Buz. Buz benim için çok kritik. Demirlerim geliyor. Demirlerimde sıkıntım yok. Karbon silisyum geliyor mu? Geliyor. Hemen şuradan şunu açalım. Silisyum neden gelmiyor? Yiyeceklerimiz güzel seviyede yine.
A probe has completed its scan.
Alabileceğimiz 1000 tane daha insan var. O yüzden acele etmiyorum. Yavaş yavaş yapacağız. Hatta şurayı bile sonradan düzeltebilirim yani nüfus yetmez diye. <clears throat> Yiyecek durumumuz iyi. Şu evsizlik sorununu çözeceğiz birazdan. Hatta bu evsizlik sorununu çözdükten sonra belki birazcık insan bile alabiliriz. Aşırı risk var diyor.
An accident has occurred in the Tycoon.
Ben seni bir yıkayayım. Bir çalışmamız azalsın. Aynen öyle. Sektör 3'te ne var? Tamirat. Acil tamirat hem de. Bütün yiyeceğimizi buradan karşılıyoruz. Suyumuz geliyor. Buz da geliyor. Güzel.
Yoğun çalışmadan kurtardık. Güvenimiz güzel seviyede. Sektör 3'te sadece birazcık sınırlı. Sıkıntı yok. Burayı henüz adam edemedik. Burayı da adam etmemiz lazım. Önce tabii ana sektörlerimizi bir adam edelim de. Ups, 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 ups. Ne yapacağız? Şunları da bir komple yıkalım. Elektrik harcamasın bunlar da boşuna. Demir ihtiyacımız karşılansın aynı zamanda buradan da. Mürettebat bölümü görmek istemiyoruz. Bu da -1 veriyordu galiba ama... Evet, çoğunlukla hücre muhafazasında yaşayan insanlardan. Bu artı 0. Bizi geriye itecek bir şey bu. Sektör 3. Açık olan aslında çok bir iş yerimiz de yok. Bu ne mevzuat güçlendirme. Bununla çalışacaksınız zaten. Revir de kalacak. Tamam, yani yapacak bir şey yok şu anda burada. Sadece şu araştırmayı yaparsak aşağı tarafı güçlendireceğiz biraz. Evet, buradaki işte inşaat işimiz de bitmiş. Hemen şunu bir yıkacağım. Yerine de gelip şuraya yapacağım. Nüfus diyeceğim. Nerede? Hücre muhafazası. Buradaki yolu yıkmam gerekecek tekrar. Tamam. Hemen bir hücre muhafazası daha atıyorum buraya. Burayı da tekrar şöyle yol yapıyorum. Bu da bittikten sonra, hatta bitmesine gerek yok. Ben direkt buradan sökelim. Şöyle 60 kişilik yer sökelim. Silisyum hala gelmedi. Demir kaynaklarımız çok iyi. Hiçbir problem yok demirde.
An accident has occurred in the Tiqqun.
Sektör 1'de ne oldu? Burası yalan oldu. Teknoloji laboratuvarını hemen arttıralım tekrar.
Warning, a sector is being overworked.
A violent strike has started on board the Tiqqun.
Çalışma şartları çok fazla dedi. Hemen böcek çiftliklerinden birazcık yok edelim. Bakalım ne diyeceksin sonra. Güven -3 oldu bir anda. Neden? Nüfus kaybından büyüme oranı. Burada ne var? İsyan var. Burası zaten sıkıntı. Benim burada bir DLS'e gitmem lazım gerçekten. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama yapacak çok bir şeyim yok. Burayı böyle kullanacağım. 2, 2, 2. Şunu yapmamız lazım. Hatta bunu hepsine yapmamız lazım. Burada da mevzuat güçlendirme merkezi yok mesela. Burada şunu bir yıkalım. Sonra gelelim bunu daha mantıklı bir yere yerleştirelim. Burası gibi mesela. Direkt şuraya yapıştırabiliriz. Tamam. Sonra geldik buraya. Mevzuat güçlendirme merkezini yapalım. Tamam. Ama şimdi karbon da istemiyorum. Sadece silisyum getir. Şu elektronikleri de çözmemiz lazım çünkü. Aynı zamanda şuradan da probumuzu atalım. Güzel. Artık küçük küçük yerler kaldı. Şu kolonizasyon merkezini de açmam lazım. İş yükü hala fazla dedim. Bir böcek çiftliği daha iptal ediyorum. Hem de iptal ediyorum.
An accident has occurred in the Tiqqun.
Tamam. Yani burada da sürekli bir şeyler oluyor ama
A probe has completed its scan.
güvenimiz çok kötü düşüyor. Güveni toplamamız lazım acil. O yüzden de bana acil silisyum lazım açıkçası. Demir full burada. Hiçbir sıkıntımız yok demirden ya.
The crew's trust in your leadership is falling.
Şimdi şuradan demiri birazcık da şöyle ayarlayalım. 12 tane de buraya gönderip dursunlar. Yavaş da olsa çalışsın orası. Buradaki politikalara bakalım. Yiyecek 7 kişiyi besliyor.
A violent strike has started on board the Tiqqun.
Aslında burada şunu alsak mı ya?
An accident has occurred on the Tycoon.
Bunu şimdilik alalım bence. Özellikle sektör 2'de. Burada ne kazası var? Bunu hemen düzeltelim. Aynı zamanda burada DLS merkezimiz var mı? Yeni geliyor bu, değil mi? Bu gelince burayı da ayarlayalım hemen. Elektronik lazım bana. Bunu etkinleştiriyorum tekrar. Silisyumum hala mı yok? Geliyor. Aktif stok yok diyor. Şunu hemen silisyuma çevirelim. Aynen öyle. Silisyum gemi 1'le mi toplatıyormuşuz? Evet.
Tiqqun death toll now stands at over 100 under the current administration.
Protagoras'ı ayarlayamıyoruz. Şeytanla bir şey oluşturun diyor. Bunu da sonra yapacağız. Önce Protagoras'ı yapmamız lazım. Ha, buraya Tiqqun'u götürmek lazım. Bu olmaz. Derin dalga teknolojisi falan filan. Probe gönderelim bari. En azından kaynaklarımız bitmesin. Çok güzel bir karbon kaynağı vardı orada ya. Seri seri bir silisyum üretim bakalım. Buz mu alemde? Buzumuz var mı burada?
Sektör 3'tekiler çok mutsuz. Güveni topluyoruz. Sektör 3'e şunu yaptığımız müddetçe bir problemimiz kalmayacak. Bir yandan da elektrik problemini çözmek için akü inşa etmem lazım aslında.
A probe has completed its scan.
Tamam. Çalışma şartları çok fazla. Buraya birazcık daha nüfus atabiliriz aslında. Hatta bu bunu istiyor yani. Bana birazcık daha nüfus gönder diyor. Seni sürdürsünler bakalım. Demirleri de birazcık buraya harcayalım. Bir tane daha bitmiş. Bir hücre daha yapacağım.
An accident has occurred in the Tiqqun.
Nerede oldu? Sektör 3'te bir accident meydana gelmiş. Nerede? Şurada. Tamam, geçer birazdan. Şu teknolojiyi tamamlayabilirsek çok güzel bir yiyecek atılımı yapmış olacağız. Silisyumların bitmek üzere zaten. Birazdan onu tekrar karbona döndüreceğim. Polimer üretmeye devam edelim. Hatta karbon bile gerek yok. Ben şey bile döndürebilirim bunu. Ne onun adı? Demire tekrar döndürebilirim. Hatta döndürelim. Daha fazla silisyum istemiyoruz. Biz demir istiyoruz. Hadi bakalım. Burada yeterince silisyum var. 124. Burada iki katı kadar 120 kişilik daha yerim var zaten. Sıkıntı yok. Demirim azaldı ama. Hatta burada kalmadı. Çok güzel. Bunu tekrar sıfırlayalım. Bunu da 10-10 ayarlayalım. Sektör 1'de ne oldu? Burası iptal olmuş. Elektroniklerim nerede benim? Ya bir tanesi yeni mi yapılıyor acaba? Anlamadım ben.
A violent strike has started on board the Tiqqun. An accident has occurred in the Tiqqun.
Demirimiz kalmadı.
Şurada bir yer var. Buraya bir daha prop atalım.
Administrator, you can implement a new policy.
Ha, şöyle yapabiliriz. Gerçi bunları atlamayalım. Burada 374 kişi var. Bir tane daha yaparsak tam denk geliyor bu arada. Hiçbir sıkıntı kalmayacak. Ben epey binayı sökebilirim şu anda. Evsiz kalan kimse var mı? Yok. Şurayı da sökelim.
A probe has completed its scan.
Hadi yavrum yap şurayı.
The crew's trust in your leadership is falling.
Elektronik yapmaya başladık. Güzel. Şunu bitirirsek burayı da halledeceğiz inşallah. Şuradaki yolun da hiçbir manası yok bu arada. Bunu durduracağımıza gerçekten yine şey yapmışız. Tamam, artık bütün evleri buradan yıkabiliriz. Hiçbir sıkıntımız kalmadı. İstikrarın düşmesinin sebebi de zaten mürettebat bölmelerinden hücre evlerine dönmemiz. Buraya da hemen bir istikrar binası ayarlamam lazım yani. Problem yok. Halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
An accident has occurred in the Tiqqun.
Sektör 3'te yine bir sıkıntı. Çözmüşüz. Şuradan hemen kararımızı alalım. Propagandayı yoğuna çevirelim. 60'a demirimiz yok burada. Şuralara anıtlar yapabilirim. <coughs> Çok kötü patladı burası. Hemen tamir. En düşük neresi şu anda? 1. 1'e şundan yapabiliriz. Mevzuat güçlendirme merkezi yapabiliriz.
Kesinlikle şu anda bunun için kullanmayacağım. İstikrarım için kullanacağım bunları. Öncelikle bir şunu yıkacağım. Sonra burada tekrar gelip şöyle bir inşa edelim bunu. Bir şurayı yıkalım. Tamam. Demirsel problemimiz kalmadı. Bir şunlara tekrar bakacağım. Buzumuz kalmamış. Bu boş boş duruyor şu anda. Silisyum ve karbon. Hangisini getiriyorsan. Önceliğim hala silisyum. Bilgin olsun. Şuraya da hemen bir bina atacağım.
An accident has occurred in the Tycoon.
İstikrar binası. Mevzuat güçlendirme merkezi, artık yapacak bir şey yok. Şuraya bir yere atacağız. Buradan da elektroniği alıp şuraya yönlendireceğiz. Okey. Sektör 2'de de mi varmış? Sektör 2'de ne var? Elektronik var mı burada? 3 tane elektronik var burada. Çok iyi. Güven burada az. Bir de burada az. Buraya da yine bir şöyle bir anıt yapalım. Şuraya da 2 tane rica edeceğim. Evet. Teşekkür ediyorum. Bir tane de prop atalım. Sonrasında bu bölümü yavaş yavaş sonla. Şuralarda çok güzel kaynaklar var da buralara gitmek istemiyorum açıkçası. Baksanıza, yoksa deli gibi kaynak var burada. Bunun arka tarafında silisyum vesaire de var burada. Gezegen mi var burada be? Şöyle gönderelim bakalım ne varmış burada. Evet, bu bölümki bu kadar olsun. Bir sonraki ixion bölümünde görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.